Allah'ın karı. Senin merak etme ben işte. Al, aldı mı? Oğlum işte. Anam.
Korkma korkma ben tutuyorum seni korkma gel. Gel.
Abi abi tut beni.
Tutuyorum tutuyorum gel.
Oh. Allah Allah kapıyı açın.
Korkma korkma. Korkma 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 gel.
Ben şuraya açayım şu kapıyı bak.
Tamam örteriz örteriz gel.
Şu kapıyı açın.
Tamam örteceğiz gel. Gel.
Oh.
Eh, Geç. Yavaş.
Ben de şuraya düşerim bir de.
Geç geç düşmezsin geç tutuyorum ben seni geç.
Ne?
Tamam.
Oy oy oy. Oh. Oh.
Ah.
Arkası kapat olmasın. Altı tane çocuk var. Oh.
Sana bakmadılar mı?
Bak lan öyle bak lan işte.
Kendin mi yaşıyorsun?
Ben çok buradan durdum. Eşek gibi de çalıştım. İki kişinin yapacağını kendim yaptım. Komşularım yardım etti tabii. Ben olmayınca, ona olmayınca. Oh.
Sobanı falan komşuların mı yakıyor?
Ha. Oh, oh. Ya yürüye dersen ben takıldı bana. Bu ateş oraya. Bir öyle işte.
Gel.
Yurda gitmek istedim.
Gel. Heh.
Yanarım da ben.
Yanmazsın gel.
Bunu kolay şey değil mi?
Otur bakalım.
Oh. Oh, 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 oh. Benim her gözüm öne.
Ha. Ekmek de vereyim ben sana.
Bir şey yok. Oh. Abo, boğacağım, boğacağım gördüm ben onu.
Mustafa amca komşumuzdur. İşte göründüğü gibi bakıma muhtaç. Sobası, yemeği, her türlü ihtiyaçlarına muhtaç. Tek başına hiçbir şey yapamıyor. Biz de burada mahallede komşu olaraktan elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama nereye kadar, ne kadar? Yani herkesin işi var, gücü var. Yani elimizden geleni yapıyoruz ama yeterli gelmiyor. Yani bu adamın ama bakım evine, ama bilmem nereye ihtiyacı var. Muhtaç bu adam. Yani hani Allah rızası için elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz ama işte bu kadar yapabiliyoruz. Ne başka ne yaparız? Adam düşse kalsa kimsenin haberi olmayacak. Geçen polislerle geldik buraya. Merdiven dayadık cama. Ses anlamadı bilmem ne etmedi. Bayağı bir uğraştık. Yani bunun bir şeyi
İçeri girdiğinizde uyuyormuş mu?
uyuyormuş. Soğuk, zoba yanmıyor. Buz gibi. Zor duydu zaten. Yani
Çocuklarıyla iletişime geçtiniz mi hiç?
çocukları arandı. Arandı işte İstanbul'da varmış bir tane. O arandı. Herhalde kartı da ondaymış galiba. İşte dediler babana bak kart sende duruyor. Ya kartını gönder babana baktıralım burada dedik. Hiçbir cevap yok. E, muhtar da bazı yerlere başvuru yapmış. Oranın da sırası varmış falan. Belediyeden aşevinden yemek geliyor iki günde bir. Biz getiriyoruz. Sobasını yakıyoruz falan. Nereye kadar yakarız, ne kadar yakarız bilmiyoruz.
Belediyeden müracaat ettik. Belediye e, hayır çarşısından yemeğini getiriyor. Yakıtı bitti, kömür, odun yardım yakacağını e, yardım yapacağını söyledi. Bu şekil biz elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz mahalleli olarak. Ama nereye kadar?
Yürümekte zorlanıyor sanırım.
Yürümekte zorlanıyor, tuvalet ihtiyacını yapamıyor, olduğu yere pijamasına dolduruyor her şeyle beraber. Atıl durumda. Bunu yetkililerin duymasını, görmesini istiyorum. Bu amcamızı bir bakım evine yerleştirilmesini istiyoruz. Çoluğu çocuğu bununla ilgilenmiyor. Biz de mahalleli olarak rahatsız oluyoruz. İnsan olarak bu konularda rahatsız oluyoruz.
Selam!